Reklam vermek istiyorsunuz ancak hangi platformda olmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Aslında bu tamamen sizin yaptığınız işle alakalı bir durum. Eğer e-ticaret odaklı bir iş yapıyorsanız mutlaka meta reklamlarına ağırlık vermelisiniz. Ancak sağlık sektörü veya kullanıcıların sizi daha çok araştırdığı platformlarda reklam vermek istiyorsanız kesinlikle Google Ads'i tercih etmelisiniz. Özellikle sağlık sektöründe yer alan firmalar Google Ads'e çok çok ağırlık vermeli. Çünkü sağlık sektöründe kullanıcılar bir hizmeti almak isterken çok fazla araştırma yapıyor. Ancak e-ticarette durum böyle değil. Bir ürün satmak istediğiniz zaman bunu mutlaka görsel olarak da göstermeniz gerekmektedir. Aynı zamanda e-ticarette şöyle bir durum da mevcut. Kullanıcı ürünü direkt sizden almak için girmiyor. Aslında siz ona ürünü aldırmak için bir görsel sunuyorsunuz, bir hizmet sunuyorsunuz. Kullanıcı bunu beğendiği zaman sizden zaten satın almak istiyor bu hizmeti veya ürünü. Ancak teknoloji sektöründe hizmet veriyorsanız burada aslında kullanıcı ürünün özelliklerini öğrenmek isteyecektir. Sattığınız herhangi bir teknolojik ürünü Google reklamlarıyla ön plana çıkarmanız gerekmektedir. Çünkü kullanıcılar ürünlerin özelliklerini, diğer cihazlardan üstünlüklerini Google'dan aratarak daha çok araştırıyorlar. Kozmetik sektöründe hizmet veriyorsanız kozmetik ürünleri özelinde tabii ki meta reklamlarının daha çok etkisi olacaktır. Ancak burada Google'ı asla pas geçmememiz gerekiyor. Çünkü Google reklamlarında da kullanıcılar aslında bir sağlık ürünü olduğu için kozmetik ürünleri bir yerde Google'da da araştırmalar yapabiliyor. Google'ı mutlaka Meta'ya besleyici olarak kullanmamız gerekmekte.